Selamünaleyküm arkadaşlar. Hemen çiçeğimizi böyle çantamızın çiçeğine geçiyorum. Onu baş göstereceğim demiştim. Sarıyla tek iğne, üç zincirin içine tek iğne doldurdum ve onu kestim. Bu tek iğne dolgu üç zincirin içine ve şimdi üstüne böyle altı tane dolgu yapıyorum. Evet. Böyle bir küçük bir çiçeğimizi yapıyorum. Küçük bir çiçek yeterli. iki, dört, beş. Evet, şuradan sabitliyorum hemen. Bir saniye. Hemen buradan sabitliyorum ve e, zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on yapalım. on, onuncuya hemen onuncuya ip çekerek bu önüne dolgu yapıyorum ama biraz büyük alacağım ilmeğimi. İstediğiniz kadar buraya dolgu. üç zincirle hemen aşağıya iniyorum ve zincirimden yukarıya devam ediyorum. Kaydırarak.
Evet, kaydırarak tekrar on zincir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. onuncuyu dolduruyoruz. Büyük yapmak istiyorum ama gene de küçük ilmek çıkıyor. Yeterli sanırım. Bunun aynısı olması şart değil. Herkes istediği bir. Ben sadece paylaşmak istedim, göstermek istedim. Evet. Zincirlerimizi arkadan bağlıyoruz. Ve bunu da buradan hemen arkaya sabitliyoruz. Evet, şimdi bunu da kesiyorum. Evet, bunları sabitleyelim. Ben bunların ikisinden bağlarız diye, bağlarım diye sabitledim. Hemen çantanın zincir çekip de yapabiliriz. Evet, çok şık bir şey olmasa da küçük bir kendi şeyimden şöyle bir küçük bir süs yaptım. Hemen şuraya ipliklerimizden şöyle geçireceğim çantama. Hemen şuradan ipliklerimizden arkaya geçireceğim ve oradan bağlayacağım. Bir de şuradan bir tanesini bir aradan, bir tanesini bir aradan. Şimdi hemen hızlı bir şekilde bağlayayım. Sizlere göstereceğim. Ben kendi kafamdaki bir gül modelimi yaptım arkadaşlar. Sizler de kafanızdaki modelinizi güzelce yapabilirsiniz.
Evet. Şu şekil şöyle bir sarkan gülümüz oldu. Evet. Bu şekilde böyle kenarlarında isterseniz süsleyebilirsiniz. Ben böyle e, buradan da zincir çekip buraya sabitleyebilirsiniz. Öyle de oluyor. Ben bağladım. Hemen buradan e, zincir çekip geçirip buraya da buraya sabitleyip buraya yapabilirsiniz. O, o da öyle de olur. Ben böyle de yaptım. Ben böyle değerlendirdim. Kafamdan böyle bir şey çıktı. <laughs> Çocuklar için. Evet, fotoğrafını koyacağım tekrar. Tekrar e, fotoğrafını koyunca da güzel detaylı olarak gözükecek. Umarım beğendiyseniz, gösterebildiysem ne mutlu bana. Anlatabildiysem de inşallah güzel anlatabilmişimdir. Ona da çok sevinirim inşallah e, anlamış, anladıysanız. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Çantamızı, mini çantamızı bitirdik. Minik kızlarımıza bayram şekerlerini doldursunlar içine, telefonunu koyup anahtarlığını koysunlar. Gezmeye gitsinler. Her şey için mini, miniciklerimizi sevindirmek için sevdiklerimizi böyle bir hediye. Doğum günlerinde böyle bir hediye yapıp hediye sunabilirsiniz. Torunlarınıza, kızlarınıza, akrabalarınızdaki kızlara, küçük kızlara sevindirmek için, çocuklar için ideal bir model. Umarım. Ben çok sevdim. Ee, sizler de seversiniz inşallah. Yapmak isteyenler için, e, yapmak isteyenler bu modelden yapabilir. Şimdilik bu kadar. Tekrar başka bir modelde, başka bir e, örgüde paylaşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Beğeni atmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Birbirimize destek olalım inşallah. Cümlemizle beraber. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Sıhhatli kalın. Hoşça kalın.